Arkadaşlar merhaba. Bir hafta önce aracımı sahibinden nokta com'da ilana koydum satılması için. Ancak e, karşılaştığım bazı sorunlar ve e, sorular üzerine e, size bir video hazırlamak gereği duydum. Bu video ileride bu aracı almak isteyenler hakkında da e, yeterli bilgi ve belge oluşturacak şekilde e, anlatmaya çalışacağım. E, kafanızdaki bazı soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. E, aracımız e, Honda Civic'in elektrikli benzinli modeli olan bir dört Intelligent Motor Assistant modeli, iki bin yedi model hibrit model aracı. Şimdi aracımız dış görünüş itibariyle normal Honda Civic'lerden hiçbir farkı olmayan bir aracımız. Benim aracımda ekstra olarak jantları on altı inç orijinal Honda jantı artı çevreli body kit var üzerinde. Onun haricinde herhangi bir opsiyon listesinde olmayan bir özelliği yok. Bütün parçaları e, elimden geldiğince orijinal bakımlarını yaptırmaya çalıştım. E, öncelikle aracın etrafını gezip e, şöyle etrafına bir göz atalım. Aracımızda katlanır ayna mevcut. Orijinalinde katlanır ayna mevcut. Ayrıca orijinalinde camlarda otomatik kapanma mevcut. Hibrit modellerinin tek farkı buradaki hibrit yazısı. Oradan tanıyabiliriz bu aracı. Şu şekilde içini gösterelim biraz da. Arkadaşlar aracın içi gayet temiz. İlk günkü temizliğini korumakta. Normal bir memur aracı olarak kullanıldı. Kilometre yüz yirmi yedi binde şu anda. yüz yirmi yedi bin kilometrede normal bakımlar harici hiçbir şekilde arıza göstermemişti bu aracı. İçinde de sigara içilmemiştir kesinlikle. Aracımızda çocuklar için izofix bağlantılı koltuklar mevcut. E, aşağıda çengelleri, üstte de normal e, demir kancaları mevcut. dört cam otomatik aracımızda. Şöyle gösterecek olursak dört cam otomatik, sadece sürücü tarafı otomatik açılıp kapanabiliyor. Çocuk kilidi mevcut. Aynalar otomatik, ayrıca ısıtmalı. Ee, burada da katlanır aynamız mevcut. Katlanır aynayı hemen gösterelim.
Katlanır ayna düğmesine bastığımız zaman aynalar otomatikman katlanır. Normal Civic'lerden farklı olarak buradaki tuşu ikiye bölmüşler. Bu tuşlardan bir tanesi yol bilgisayarını gösteriyor. Bir tanesi de normal hararet ve yukarıdaki sıfır altı on iki şeklinde olan anlık yakıt tüketimi arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Aracımızda altılı C D changer mevcut. Direksiyondan kontrol mevcut. Ayrıca cruise kontrol de mevcut. Fasılalı sileceklerimiz mevcut. Ön sis farları ve arka sis farları da mevcut. Aracın e, normal farları halojen farlar. iki bin dokuz sonrasında biliyorsunuz e, xenon farlara geçti. Ancak bunda halojen farlar mevcut. Ayrıca e, Night Breaker şeklinde yenilenmiş ve önünüzü göstermede herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. Aracımızın vitesi C V T şanzıman. Sınırsız vites dediğimiz seçenek var. E, spor modu mevcut. Ayrıca otomatik ve L modu mevcut. L modunda araç daha hızlı şarj yapabiliyor. Ayrıca karlı ve buzlu havalarda da size çekiş kontrol sistemi sayesinde yarar sağlıyor. Ayrıca en önemli özelliklerden bir tanesi de koltuk ısıtmalar. Ön koltuk ısıtmalar iki derece şeklinde ayarlanabiliyor. High ve low şeklinde. Koltuk ısıtmaların şöyle bir dezavantajı oluyor. Ee, bu araçların aküleri normalde Honda Civic'ler kırk amperlik akü olduğu için e, akü bazen e, erken bitme sorunuyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. O yüzden ben aracın aküsünü e, ince akünün start stop özellikle altmış amperlik aküsüyle değiştirdim. E, bu bana e, gerçekten e, uzun yolda ve şehir içinde yakıt tüketimi de sağladı. E, bunu özellikle söyleyebilirim. Bir de akü değiştirirken özellikle bu araçlarda start stop sistemi mevcut. Yani kalabalık trafiğe girdiğiniz zaman kırmızı ışıkta veya ani beklemelerde araç kendini stop ediyor. E, sadece elektrik motorunun sağladığı güçle klima, e, radyo gibi özellikler kullanabiliyorsunuz. O yüzden akü alırken de start stop özelliği olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Aracın iç, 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 iç ışık aydınlatması L E D aydınlatmalar. Şimdi aracın bagajına bakalım. Aracımızda standart üç yüz elli litrelik bir bagaj bulunmakta. E, bagajı yeterli. E, üç kişilik bir aile için gayet ideal pozisyonda. Bu arka bagajın alt, alt tarafında e, aracın pilleri bulunmakta. Aracın motorundan biraz bahsetmek istiyorum size.
Arkadaşlar aracımız normalde benzinli bir araç. Yani bu aracı elektrikli bir araç olarak lanse etmenin hiçbir mantığı ve açıklaması yok. Bu aracımızın ana motoru benzinli motordur. bir dört doksan beş beygir gücünde benzinli motorumuz var. Bu benzinli motorla şanzıman arasına Honda mühendisleri yirmi beygirlik bir elektrik motoru koymuşlar. Bu elektrik motoru da bize sağladığı avantaj şu şekilde açıklayabilirim ben size. Uzun yolda ani sollamalarda, yokuş çıkmalarda yakıt tüketiminin artacağı noktalarda devreye girerek yakıt tüketimini düşürmekte. Şehir içi trafiğinde özellikle on sekiz kilometre ile kırk beş kilometre hız arasında gaz pedalına iki kere dokunduğunuzda benzinli motoru istop ediyor. Elektrikli motor devreye girerek yakıt tüketimini düşürüyor. Ama devreye girmesi için de yokuş çıkmamanız gerekiyor. Dümdüz yol veya aşağı eğimli yollarda sadece benzinli motoruyla, elektrikli motoruyla ilerleyebiliyor araç. Aracın toplam güç değeri yüz on beş beygir. Ayrıca e, tork değeri de normal Honda Civic'lerden farklı. E, bir dört motor olmasına rağmen yüz altmış yedi Newton metrelik sadece benzinli motor torku var. Buna ayrıca yirmi kilowattlık elektrik motorunu da ilave ettiğimiz zaman iki yüz Newton metrelere yakın bir tork değeri elde etmiş oluyoruz. E, kickdown özelliği var. Bu kickdown özelliğinde bu gücü hissedebiliyorsunuz. Özellikle kırmızı ışıklarda, ilk kalkışlarda bataryanız doluysa veya dörtte üçü doluysa bu gücü sonuna kadar hissettiriyor araç. Aracın bütün yağ bakımları sıfır yirmi değerlerine sahip yağlarla yapılıyor. on kırkmış, beş otuzmuş gibi yağlar kesinlikle e, kullanılmıyor. E, kullananlar var. Bu aracı mesela yağ değişimi için götürdüğümde e, kimse sıfır yirmi yağ oranını dahi yağcıların bile çoğu bilmiyor. O yüzden e, ben özellikle internetten alıp e, kendim değiştirtiyorum. Yani servise kesinlikle ben servislere de bile güvenmiyorum. Çünkü elektrikli araçlarla ilgili bugüne kadar işlem yapmamış olan servis çalışanları mevcut. O yüzden sıfır yirmiyi kendi internet sitenizden alarak kendiniz değiştirebilirsiniz. Ben iki yüz kilometre önce değiştirdim. Kış girmeden önce Motul sıfır yirmi ile değiştirdim. Eko Enerji. Gayet de memnunum. Yakıt tüketiminde herhangi bir etkisi olmadı ama gayet sessiz ve stabil çalışıyor araç. Aracın C V T şanzıman olmasından dolayı yağ bakımları kırk bin kilometrede bir yapılıyor. Ben de yirmi kilometre, yirmi bin kilometre önce değiştirdim. Yağında herhangi bir sıkıntı yok. Ee, Eneos'un özel C V T e, organik yağını kullandım. Gayet de memnunum. Herhangi bir silkeleme, vites geçişlerinde zorlama, e, irkilme gibi bir durumlar söz konusu değil. Her şey standart bir şekilde çalışıyor. Motor standart. Herhangi bir oynama, elleme yok. E, bütün bakımları tam. Herhangi bir arıza marıza bugüne kadar vermedi. Sanayiye sadece yağ bakımından yağ bakımına gittim. Onun dışında da herhangi bir sıkıntısı ve sorunu yok.
Aracıma ekstra olarak ben gündüz ledleri ekledim. E, o özelliğini göstereyim ben size.
Dursunlar. Aferin sana oğlum.
Gördüğünüz gibi orijinal özellikte gündüz ledleri mevcut. Akşam farı açtığınız zaman gündüz ledleri söner. Karşınızdaki gelen insanları rahatsız etmez kesinlikle. Orijinal kullanımda bağlandı. Herhangi bir sıkıntısı ve sorunu bulunmamakta. Bir yıldır da e, gerek yağışlı gerek karlı havalarda kullandım. Herhangi bir şekilde sönme, yıpranma söz konusu değil. Yan tarafa dolaş istersen. Evet arkadaşlar. En çok merak edilen konulardan bir tanesi de araçların pil durumu. Şimdi bu araçların açtığınızda İ M A ışığı şeklinde bir ışığı var. Tekrar açalım. Bakın İ M A ışığı görüyorsunuz. Bu ışık sönmezse bu aracın elektroniksel veya bataryasal bir sorun olduğu anlamına gelir. Aracı çalıştırdığınızda bütün lambaların sönmesi gerekiyor. Herhangi bir arıza durumunda zaten lambalardan yanık kalır. Bunu da kendiniz görürsünüz. Batarya dolum şekli de yolda giderken yokuş aşağı güce ihtiyaç duymadığınız durumlarda veya ani fren durumlarında, normal fren durumlarında kendisi otomatikman şarj ediyor. Herhangi bir elektriğe bağlamanıza falan gerek yok.
Lan son bitti bitti.
Aracımızda V S A özelliği bulunmakta.
K M G. K M G. Bak burada da var. Bak daha şurada da var. Haydi. Bak şu bende.
Aracımızda altılı C D changer var. Ee, kullanımı gayet kolay. Ses sisteminden ben memnun, memnunum. Herhangi bir sorunu, sıkıntısı yok. Altılı şeklinde doldurabiliyorsunuz. İsterseniz M P üç özelliği de var. M P üç şeklinde de doldurabiliyorsunuz. Klimasında herhangi bir sorun yok. Kliması gayet güzel. Kışın ısıtıyor, yazın da soğutuyor. Herhangi bir şekilde e, sorunu yok. Bakımları tam. Gaz dolumu da yapıldı. Torpidonun içinde klimaya ait
Yaprakları getir de patlatalım.
filtre bulunmakta. Bu filtreyi de karbon filtre olarak değiştirdim ben. Normal filtreler kullanmıyoruz. Normal filtreler biliyorsunuz sağlığa zararlı. En iyisi karbon filtre olduğu için, aile kullandığı için de karbon filtreyle değiştirdik.
Şuraya çocuğum, buraya getir, buraya.
Aracın içinde kesinlikle sigara içilmedi. Tavanı falan her yeri tertemizdir aracın. Herhangi bir leke, yıpranma, koltuklarda, döşemelerde herhangi bir yıpranma söz konusu değil. Şimdi aracın dışarıdan birkaç sorunu var. Kaportasal olarak. Onları göstereyim ben size. Şurada bir atma var, görüyorsunuz. Onun dışında şurada bir tavanda göçük mevcut.
Şu küçükleri.
Birkaç dalgalanma var.
Şunu aşağı. Ben ben ben. Şöyle katacaksın. Ha? Şöyle katacaksın.
Tamponun alt kısımlarında bazı izler var.
Aferin.
Şu kapının orada belirsiz bir çizik var. Üstü rötuş boyayla kapatılmış vaziyette. Onun dışında araçtaki kaza boya durumu soranlar hakkında da iki bin on iki yılında bir ağır hasar kaydı gözüküyor ama benim tahminim şişirilmiş bir ağır hasar kaydı. Herhangi bir sıkıntısı yok aracın. Ee, benim bildiğim sadece şu sağ kapının dış sacı değişmiş. Onun dışında herhangi bir değişen var olmadığını da bilmiyorum. Alacak arkadaş istediği yere götürüp gösterip kontrol ettirebilir aracı. Teşekkür ederim.